Çok teşekkürler Scarlett. Evet baştan almak istiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyız. Sonuna kadar nefeslerimizi tuttuk ve bu maçı izledik. Ervin'in muhteşem, muazzam performansını tabii ki göz önüne olarak kendisini yanımıza, yanımıza getirdik. Nasılsın? İyiyim, mutluyum. Sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Zaten senin üzerine kurduğunuz bir kompozisyonda ama sonuna kadar hakkını verdin. Neler hissediyorsun? Ya aslında tam benim üstüme kurulan bir kompozisyon değildi. Kompozisyon amacı ben Fiora'yla yukarıda kasacağım. Oyun bot, bot tarafında dönecekti ama botta kötü şeyler oldu. O yüzden biraz böyle benim ön plana çıkmam gerekti. Her şeyi ben aldım. Her şeyi taşımak için ben şey yaptım. Ama başardık. Hani kendi performansımdan memnunum tabii ama yine takımın performansı o kadar iyi değildi bence. Hani her maçı bu şekilde kazanamayız. O yüzden daha çok çalışmamız, daha iyi oynamamız gerekiyor. Kesinlikle. Zaten e, yorumcuların da söylediğine göre başta eğer e, Nar seni alt edebilseydi, yani late game'e taşınsaydı olay birazcık daha sıkıntınız olabilirdi. Şansa da bir tık belki bağlama. Senin gerçekten performansını ben ayrıca tebrik etmek istiyorum. Dark Passage ile ilgili konuda da yani takımla ilgili konularda da muhakkak söylediğin gibi çalışmanız gereken bazı yerler var. Ama Albus Nox'unla şu ana kadar bu turnuvada hiç yenilmemiş bir takımdı. Onları yendiniz. Neler söylersin başka? Ya şimdi en güçlü rakibimiz zaten Albus Nox ve int Bu ikisini yenmek e, tabii bayağı önemli bizim için. Ama diğer takımlar da çok kötü takımlar değil. Onlar da gayet güçlü. Onlara da her an kaybedebiliriz. Hepsine çok iyi oynamamız gerekiyor. E, şu an takımımızın durumu süper değil. Herkes bireysel yeteneklerini kullanarak kazanmaya çalışıyor. E, takım sinerjisinden çok bireysel performanslarımızda sıkıntı var. O yüzden oyunlar bu şekilde geçiyor. E, ben de zaten dün koçumuza şey söyledim. Ben artık hani böyle tankımsı yardımcı şampiyonlar oynamak istemiyorum. Biraz böyle Kerry, Irelia, Fiora gibi şeyler oynamak istiyorum. Ee, Wildcard'taki top denilerden kendim biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum birkaç takımınki hariç. O yüzden böyle bir şey deneyelim dedik nasılsa en güçlü rakibimizdi. Kaybedecek bir şeyimiz yoktu. Denedik ve kazandık. Sanırım bu maç için doğru bir seçim olmuş. Bir de şuna değinmek istiyorum. Aslında e, karşınızda Jin vardı ve hani çok güçlü şampiyonlar seçtiler aslında sizlere karşı. Bununla beraber bot lane'de eğer birazcık daha hani öne geçebilseydik çok daha erken belki bir galibiyet alabilecektik. Bundan sonrası için artık ikinci maçta e, neler yapacaksınız? Var mı aklınızda bir şeyler? Yani daha doğrusu tabii ki stratejinizi sormayacağım ama hani şöyle bir sakinleştikten sonra e, ne yapmayı düşünüyorsunuz? şimdi öncelikle de koridorları kaybetmememiz lazım. Koridorları direkt koridorları kaybettikten sonra takım oyunu falan pek bir önemi kalmıyor. Çünkü direkt koridorlardan kaybedebiliyoruz oyunu. O yüzden insanların biraz daha bireysel performansını değiştirmesi, biraz kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Bireysel performanslarımız yüksek olursa bu turnuvayı gayet rahat kazanabileceğimizi düşünüyorum. Bu arada sanırım moralinizi bozuk tutmanız gerekiyor çünkü <laughs> başta Lelüş'le konuştuk. Biz depresif takıldığımız zaman daha iyi oynuyoruz dedi. Ne düşünüyorsun Konak? Ya biz hep kaybedeceğiz. Nasıl en fazla kaybederiz mentalitesiyle maçlara çıkıyoruz. Bu turnuvada da öyle. En fazla kaybedip eve gideriz diye oynuyoruz. Böyle oynadığımızda kazanıyoruz. Mesela dün kazanacağız kazanacağız çok kızlar diye geldik direkt kaybettik. Evet hatta Lelüş dedi ki tweet attım ben ona rağmen kazanamadık. Peki Elvin çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar tebrik tebrik ediyorum seni. Artık önümüzdeki maçta yani bugünkü ikinci maçta da bu güzel performansını bekliyoruz ve diğer takı yani tabii ki de diğer takımını yenmenizi bekliyoruz. Teşekkür ederim. Eklemek istediğim bir şey var mı? Yok teşekkür ederim. Bizi desteklemek destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum burada. Tamamdır. Ee, tekrar burada olacağız sizlerle birlikte. Heyecanımızı da şöyle bir üzerimizden attıktan sonra umarız e, bugünkü Dark Passage'ın ikinci maçında da bizi böyle güzel sonuçlar bekliyor olur. Kürşat sendeyiz.